Kendisi Rus. Tamam mı? Escape from Tarkov'un eski hallerini görebilirsiniz. Yani burada böyle bir şey sezebilirsiniz. İlginç bir oyun yapıyor. Tek başına ürettiği ilginç bir oyun. Yaptığı ilginç bir oyun. Godot'la üretiyor. Bu bir dev vlog. Yani development vlogu. Bunu geliştirirken bizimle beraber paylaştığı şeyleri göreceğiz bu videoda. Road to Vostok'un demosunu oynadım, çok iyi. Ben daha oynamadım, oynayacağım. Mail atacağım ve yayına getireceğim. Yayında oynarız. Yapay zekası şu an bile Tarkov'dan iyi. Hiç şaşırmam. Uuu. Bayağı güzel gözüküyor bu arada. Evet. Tarkov'daki gece görüşü de böyle olmalı. Evet. Gece görüşünü açtığımda Tarkov'da da görebiliyor olmam lazım. Evet. Hatta hatta al geri. Gece de böyle olmalı. Gece de böyle olmalı. Bu gayet güzel bence.
Hi, welcome to Road to Vostok Devlog episode nine.
Selam.
This devlog is an update on how the port from Unity to Godot is currently progressing.
Bu dokuzuncusu.
So let's start with a quick look at the porting timeline. At the moment, about one third of the project has been ported and the progress is going exactly as I originally planned.
Release söylüyor mu? Steam'e geleceği dönemi söylüyor.
Basically,
Ne zaman geliyormuş Steam'e? December. Okay.
I've been using this new game engine for about three hundred hours now, and I've been really happy with my choice, even though there have been some minor problems along the way.
Unity'den Godot'a geçmiş bu arada. Godot'ta Arjantinlilerin yapmış olduğu open source bir e, game engine.
If you're interested in this porting topic in more detail, I publish a new port update post every week, and these posts are publicly open to everyone on the Road to Vostok Patreon page.
Bilmeyenler varsa eğer. Godot'ta yapılmış en büyük oyun olabilir bu.
But now let's start this devlog episode. The main topic of this devlog are those ported features, but I also decided to add some extra behind the scenes clips to this video before the actual port update chapter.
Okey, güzel. Güzel.
Have fun watching the devlog and the port update.
Bakalım. Gönder gelsin. Bu gerçek görüntü mü? Ha, gerçek görüntü, tamam. Bir an dedim bu kadar gerçekçi gözüküyor olabilir mi diye düşündüm de. Çünkü bir tane de öyle oyun var, inanılmaz gerçekçi gözüküyor. Gene Tarkov misali. Bu bayağı Tarkov gibi ha. Streets of Tarkov'a yeni eklenen exp- böl- e, büyütülen bölümdeki bina gibi. Şu anda gözümde canlanıyor böyle. Bu oyunu oynuyoruz ve burada yürüyoruz. Burayı lootlamaya çalışıyoruz falan.
Birileri Tarkov mantığını ve içeriğinin daha iyisini yapsa da Tarkov salsak. Bence Tarkov hilelerden kurtarsalar bence çok okey. Gerçekten. Bak Tarkov hilelerden kurtar ve sol alttaki lütfen beta yazısını kaldır, insanlar rahat etsin. Başka bir problem olduğunu zannetmiyorum Tarkov'un. No go. Bu adam buralardan esinlenip bu arada sonra bilgisayarın başına oturup buraların aynısını veya benzerlerini veya oyunu nasıl aktarmak istiyorsa bak fotoğrafları getirmiş. Onları büyük bir ihtimal şimdi şey yapacak. Oyunu aktaracak. Bayağı detaylı yapabiliyorlarmış ya. Otomatikmiş yani, bayağı böyle tutup çekiyorsun ve kendi kendine kıvrılıyor. Tek tek uğraşmıyorlar ha. Ha bak tek tek üzerlerine şey atıyor. Fit atıyor. Güzel oldu. Bu da oyunun fizikleri mi? Ne bu? O parçalar onun içerisinden geçerse aşağıya nasıl düşer fiziği mi? Öyle bir şey galiba. Videoyu paylaşacağım. Hı hı. Paylaşacağım linkini. Hatta diğer development logları izlemek isterseniz devlogları, onları da izlersiniz. Hadi canım. Oğlum mermiyi koyma animasyonunu parmakları tek tek hareket ettirip keyframe keyframe mi yapıyorlar? Gerçekten bilmediğimden soruyorum. Tek tek mi yapıyor böyle? Arkadaşlar bence Tarkov artık kızmasak mı ya, bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Oyunun current state'i bayağı iyi gibi yani. Eğer böyle tek tek uğraşıyorlarsa, hani şey değilse yani böyle hani e, bu mermi bu elle bunun içi silahın içerisine sok dediğinde tık diye sokmuyorsa bence Tarkov artık kızmamak lazım yani. Durumdan duruma değişiyor. Okey, bilmiyorum ben. Bilmediğimden sordum. Böyle tek tek her parmağı tek tek animasyon mermiyi falan da yapıyor. Bu adam tek başına nasıl bitirecek bu oyunu ya?
Bayağı yapmış. Evet, motion tracking çok kullanıyorlar, onu biliyorum. Tabii bir de her silah için yapıyor bunu. Pistol farklı. Assault rifle farklı. Assault rifle'lar kendi arasında farklı. Her biri farklı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Güzel gözüküyor. Kol birazcık zayıf. Bence kol birazcık zayıf. Kol birazcık zayıf. Ayak sesleri şu an güzel. Ama zayıf bir insan. Anladığım kadarıyla. Ama onun dışında güzel gözüküyor. Silahın üzerindeki yansımalar, atmosfer falan tatlı gözüküyor. Evet. Normalde genelde Tarkov'a benzeyecek olan oyunlardaki silahlar bu kadar güzel olmuyor. Evet abi, evet, gece böyle olması lazım Tarkov'un da. Tarkov'un gecesi de böyle gözükmesi lazım. Çok zor bir şey değil bu. Oo. <laughs> Tarkov'da inertia istemeyenler bu tarafa. <laughs> Tarkov'da inertia istemeyenler bu tarafa. Ben inertia'yı beğeniyorum bu arada. Tek kişi üretiyor bunu. Öyle mi? Inertia gibi bir şey yapacağını söylemiş miydi? Bu oyunlarda ne eksik biliyor musun? Bu oyunlarda, Tarkov'da da bu çok eksik bu arada. Mesela bunu Call of Duty, Battlefield falan yapıyor. Böyle yüksek bir yerden düştüğünde, tamam mı? Böyle bir yerden kayarak düştüğünde karakterinin böyle bir yalpalaması lazım. Tarkov'da da yok bu. Diğer oyunlarda da yok. Yapamıyorlar büyük bir ihtimal büyük firmalar gibi. Bak, kaydı, düştü, böyle inmezsin. Baya silahın kontrolünü kaybedersin. Yere düştüğünde böyle bir yalpalanırsın. Onun olması lazım. Bu Tarkov'da da yok mesela. Evet, Tarkov'da sadece bacakların kırılıyor. Güzel. Güzel.
Uuu. Uuu. Bu arada çok beğendim. Bak. Eğim aldıktan sonra silah yan yatırışına bak. Yan yatırdığında eğim hiç titremiyor. Bak. Aldı, yatırdı, aynı yerde bak. Şahin gibi kitli. Bayağı güzel. Bayağı iyi bu arada. Çok güzel gözüküyor. Uuu, bu da çok iyi oğlum. Metale sıkıyoruz herhalde. Aa, farklı galiba. Aa. Her seferinde farklı recoil. Eğer oynatmıyorsa mouse'u. Bayağı iyi çalışılmış. Beğendim. Ben beğendim. Ben dürüst söyleyeyim, beğendim. Şimdi yapıyor. Şimdi toparlamaya çalışıyor eğimi. Çimen. Güzel. Serkan abi hoş geldin, selamlar. Nasılsın, iyi misin? Klasik. Güzel. Koş bakayım bunu. Tahta. Uuu, güzel bu. Beğendim. Okey. Okey. Sesler güzeldi bu arada. Sesleri beğendim. Nerede sıkıntı yaşıyorlar biliyor musun genelde? Ben sana söyleyeyim. Adam oyunu yapmayı, kodlamayı çok iyi biliyor, yapıyor. Ama mesela user interface'te patlıyor. User interface yapıyorlar, grafiklerde patlıyorlar. Grafikleri user interface yapıyorlar, oyun kötü. Hepsini yapabilmek için, tamam mı? Ya da seste patlıyor. O yüzden tek kişi oyun yapmak çok zor. Bu tek kişinin yaptığı bir oyun ve gayet iyi gözüküyor şu ana kadar. Destek ve yardım alırsa çok iyi. Baksana user interface DayZ gibi. DayZ gibi. Bak tam orada durduracağım bir daha gösterirse. Bu DayZ abi. Ve DayZ kaç yılında çıktı yani? on yıl olmuştur herhalde.
İnsan yeni bir şeyler görmek istiyor yani.
Эвакуация района началась. Посторонних людей просят.
E, kesinlikle, kesinlikle kapıyı böyle tutacak, eliyle açacak. O animasyonu göreceğim yani. O konuda Tarkov çok iyi, bir şey diyemem ona. Okey. Bak interface. Gene dediğim gibi. Allah aşkına bu kaç yılının interface'i yani? Oo, şunu bir göster. Okeydi bence bu arada. Birazcık etrafı gösterseydi de. Gene gece karanlığı iyiydi bence. Ben Tarkov'da da bunu istiyorum. Geceliğin böyle güzel bir şekilde görebilmek istiyorum Tarkov'da da. Gece görüşü de okey. Gece görüşsüz hali de okey. Film grain efekti okey. Gece fener kullanımı okey. Kapattım gene okey. Beğenmedim ben bu silah değiştirme animasyonunu beğenmedim. Ben silah değiştirme animasyonunu beğenmedim. Silah gövdemizden çıkıyor. Mosin gövdemden çıkıyor. Kalbimden çıkıyor Mosin. Fena değil ama bu animasyonlar fena değil. Keşke helikopter üzerimizden geçse de onun sesini duysak. Okey. Okey. Bu videoyu sizinle paylaşıyorum. Road to Vostok bu arkadaşlar. Ee, Development Log dokuzuydu bu. Eğer diğerlerini izlemek isterseniz buradan bakabilirsiniz. Yenisini paylaştığında gene yayında yenisini izleriz.